Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed, bugün sizinle birlikte şu kamera içinde gösterdiğim kamera içinde şeydeki adı neydi? Şuradaki kameradan video çekiliyor mu? Hay. Aha. Video basalım. Aha. Arkadaşlar bu benim. Hadi de kayıt çekelim. Neyse. Kayıt çekiyorum. Aha. Ha. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oldu. Bu videonun da sonuna geldik. Bye bye.